İpe bağlanacağız arka arkaya. Tekrar halinde yürüyeceğiz.
Burada Muradiye Şelalesi'nde soğuk suya girmek her kula nasip olmaz.
Yine iyi bir çorap ördüm başımıza.
O zaman oyun başlasın.
Zirveye çıkmak için gereğini yapmak lazım.
Umudunu, hayallerini, hüznünü duyarsın çağlayan suyun sesinde. Düşersin, gecikirsin, pes edecek noktaya gelirsin.
Bence biz ekibi ayıralım biz iki, üçümüz gidelim.
Helal. Ha gayret.
Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Oh!
İşte bu takım oyunu. Ama seni çağıran ufka baktıkça yeniden dirilir ve direnirsin.
Çok fazla bekleyemeyiz arkadaşlar. Hava çok soğuk.
Takım olmasaydı ben başaramazdım.